Merhaba çocuklar. Bugün sizlere Birlikten Kuvvet Doğar masalını anlatacağım. Bir zamanlar bir baba ve üç oğlu birlikte yaşarmış. Çocukları sürekli birbiriyle kavga ediyor, günlerce didişiyormuş. Baba bu duruma bir son vermek için çocukları yanına çağırmış. Evlatlarım, hep birlikte ormana gidin. Ormanda bana birkaç demet çubuk toplayıp getirin demiş. Çocukları ormana gitmişler, çubukları toplamışlar ve hepsi kucaklarında çubuklar ile geri dönmüşler. Babaları çocukların yanına gitmiş ve demiş ki, çocuklarım bu çubuklardan birer tane elinize alın ve kırın demiş. Çocuklar birer tane çubuğu eline almışlar ve hemen kırmışlar. Çok kolay bir şekilde kırılan bu çubuklar çocukları mutlu etmiş. Daha sonra babaları çocuklarından üç tane çubuk almalarını istemiş ve bu üç çubuğu bir anda kırmalarını istemiş çocuklardan. Çocuklar ne kadar uğraşsalar da üç tane çubuğu bir anda kıramamışlar. Ve babaları çocuklarının yanına gelmiş. Demiş ki, evlatlarım bu çubuklar gibi birbirinize kenetlenirseniz kimse size zarar veremez. Fakat bir çubuk gibi birbirinizden ayrılırsanız kolayca kırılabilirsiniz. Birlikten kuvvet doğar, birlikte güçlük vardır, dirlik vardır diye öğüt vermiş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki masalımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.